Şu anda biz Elmalı'nın en uzak ve en yüksek rakımlı mahallesi olan Ovacık Mahallesi'ndeyiz. Burası Elmalı'ya elli bir kilometre mesafede.
Yok, bahçe sulanacak kadar suyumuz yok zaten. Sadece içmemize, kullanmamıza yetiyor yani.
Çok zor oluyor. Kuyulardan çekiliyordum. Kovayla, ipile.
Eskiden yukarıdan atalarımızın getirdiği su vardı.
bin dokuz yüz altmış dörtte Akarca dediğimiz mevkiden kaynak suyumuz vardı. Onu atalarımız kazmayla, kürekle açıp, boru döşeyip buraya suyu getirdiler.
Bu Ovacık Mahallesi'nde kış aylarında on on beş kişi kalır. Yaz aylarında ise bu rakam altı yüz yedi yüzleri bulur. Yaz aylarında çok büyük susuzluk çekiyorlardı.
Depoyu kapatıp biraz kapatıp açıyorduk. Yarım saat akıyordu. Millet kabına kacına dolduruyordu. Onunla idare ediyorduk.
Mahallede iki çeşme vardı. Bayanlar çeşmeye suya giderdi pakırla. Getirir, onunla idare ediyorduk yani. Ama çok zor şart, şartlarda. Suyumuz yetersizdi. Depoya dolduruyoruz mesela, diyelim ki yirmi dört saatte iki saat su veriyoruz vatandaşa. yirmi iki saat biriktiriyoruz.
Buradan yedi kilometre ileride de Çukurkuyu denilen mevkide güneş enerji sistemi kurularak yedi kilometrelik hat döşenip buraya su basıldı.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız sayesinde güneş enerjimizi kurduk. yedi kilometre yerde pompayla, basmayla suyumuz yeterliydi.
İstediğimiz zaman çocuklar yıkayabiliyor. Şimdi şu anda sıkıntımız yok.
üç yıldır su sıkıntımız yok.
Güneş enerji sisteminden dolayı sezonda, yıllık da diyebiliriz, altı yedi bin lira civarında bir tasarrufumuz oluyor.
Daha önce de söyledik de bir ilgilenen olmadı. Muhittin Başkan sayesiyle Allah razı olsun suyumuz geldi yani. Şu anda da yetiyor.
Çocuklar da gitti. Şimdi su da gelin sıra. Yazın geliyorlar karşım Bey. Herkes köye doluyor. Her baba yiğidin harcı değildir bu yedi kilometreden suyu buraya getirmek, köye kavuşturmak yani köylüye.